Evet arkadaşlar, yeniden tazece bir selamun aleyküm. Videomuza devam ediyoruz. Kapağımız geldi. Komple bakın şu izler kaynak izleri. Buralar doldu. Bakın izler doldu. Bura, şura, subaplar alıştı arkadaşlar. Yerlerine alıştırıldı. Subap deliklerindeki şey adını siz söyleyin. Buji yataklarına bakım yapıldı. Kılavuzu çekildi. Buraya da bu yalama çıktı. Buji yatağı helikol yay sardılar. Şuradan yayın bir kısmı böyle dışarı çıkmış gibi. Ben onu gıcıklandım arkadaşlar. Şuradan avuç içiyle kesmeyi deneyeceğim. Çünkü ileride erir de silindirin içine düşerse ortalığı mahveder. Silindirimiz geldi. Şimdi muayenelerimizi yapıyoruz. Bakın şu gevşek şu saplama, bunu sıkacağız. Saplamalarımıza şöyle bir bakıyoruz. Saplamalarımızın dişlerine bakıyoruz. Bunlar yapılacak. Çevirdik. Şimdi şuradaki şey, bunun bujiler üstündeydi. Yeni bujileri takarken nasıl söktüğümü anlatacağım. Oluşan süreci. Şurada bir saplama daha var bundan. Normalde. Buradaki horoz mekanizmasında takımını anlatırken size nasıl söktüğümü de anlatacağım. Yani bunu orada alelacele sökmek zorunda kaldım. Adamlar bunları istemiyormuş. Yeni düzenleri değişmiş. Şurada bakın, buradan kırık civata çıkarttırdım arkadaşlar. Siz içinde parıltı görüyorsunuz mu? Her bir civatayı çıkarmaya tornacı 50 lira aldı. İşi gücü rast gelsin temizledim dedi ama ben kılavuz çekilmiş gibi bir hal göremiyorum. Şurada da bir tane yalama yer vardı. Delik, helikol yay serdik. Bura şeyin devir daim kütüğünün. Bakın bunların hepsine kılavuzunu ben çekeceğim arkadaşlar. Kılavuz çekmek için de ayrıyeten galiba ücret talep ediyorlar. Ben öyle anladım. Şimdi bu geldi, böyle duruyor. İndirdik kapağımızı. Şimdi neler aldığımıza başlayacağız. Üst kapağın komple ne kadar altına arkadaşlar plastik şey koydum çizmesin diye. Üst kapağın komplesinin ne kadar para yediğini söylüyorum. Buralardan kırdığımız civatalar tanesini 50 liraya çıkarıyorlarmış. 5 civata çıkarttırdım. 250 lira dedi. 200 liraya anlaştık. Burada bir helikol yay çektirdim. Bir de buji yatağı yaptırdım arkadaşlar. O da 250 lira. Etti 450 lira. 350 lira kaynakçıya gitti. Kaynak dolduruldu. Kaynakçının parasıyla birlikte de 1000 lira taşlama ve subap şeyine alındı. Subap alıştırmasına. Yani kaynakçının 350 lirası da içinde. Yani demek ki Taşlama ve subap alıştırma işlemine motor yenilemeci 650 lira para almış bizden arkadaşlar. Toplam olarak kapak 1000 lira öyleydi, 450 lira da 250 buji deliğiyle 200 lira şey, yani 1450 lira kapak tek başına para yedi arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan mesele şu. Burada arkadaşlar önemli olan mesele şu. Kesinlikle antifriz kullanıyoruz. Bu arabanın evveliyatını biliyorum. Antifriz kullanılıyordu ama bir süre antifriz kullanılmadı veya yanlış antifriz kullanıldı arkadaşlar. Yanlış. Şimdi şeylerde adını siz deyin, petrollerde falan satılan asit bazlı antifrizler var. Şunu alıp bir kenara kaldıralım şimdi. Şöyle. Asit bazlı antifrizler var arkadaşlar. Kesinlikle almayın, tavsiye etmem. Çünkü antifriz motor yağından daha önemli bir motor sıvısıdır. Ya usta dalga mı geçiyorsun derseniz arkadaşlar, motor yağı bitse, bozuk bir yağ konsa veya kötü bir yağ konsa ne olur? Aracınız arkadaşlar şey olur. Yatak sarar, piston klapej yapar, bir şekilde motoru indirirsiniz, rektifiye edersiniz, motoru kullanmaya devam edersiniz. Ama asit bazlı antifriz kullandığınız zaman geliyorum. Ya da antifriz kullanmadığınız zaman bakın, bunları daha önce de videoda izah ettim. Paramparça. Bu aracın bir yıl önce silindir üst kapak contası değişmiş arkadaşlar. Araç sahibiyle tekrar görüştüm. Daha önce kullanılanla arkadaşlarımı da tanıyorum. Bu nasıl değişmemiş? Gerçekten ilginç, üzücü bir durum. Buralardan su kaçırmıştır bu araba. Yavaş yavaş, herkesin işi var, gücü var arkadaşlar. Bunu kim takip edecek? Durmadan suyuna mı bakacak? Arabayı yaptığın zaman dipçik gibi olacak. O yapılan bölgeden bir daha araç sahibinin kafası rahat olacak. Şimdi neler aldık arkadaşlar? Şuradan sayayım. Rekor. Bakın şu rekor. 40 lira. Eskisi aşınmış durumda. V kayışı aldık. Kaç liraymış? 100 lira. Markası Voe diyor. Çok takılmadım. Hava filtresi aldık. Bu. Hava filtresi de kötü durumda. En son ben değiştirmiştim biliyorum. Civata 200 lira. Civata dediğimiz silindir saplamaları Victor Reinz kaliteli. Bu önemli arkadaşlar. Bu kaliteli olacak. Bu araç için çelik pullar da var. Bunlar da setin içinde geliyor. Bu da 200 liraymış. Ondan sonra şurada ne yazıyor? Buji. Buji kaç liraymış? 160 lira. 4 kere 4 16, yani tanesi 40 liraymış. Bujilerimiz de geldi.
Arkadaşlar bu okuma konusunda bana yardımcı olun. Parçacı yazmıştı. Yağ filtresi. 70 lira. O nerede? Burada. Burada böyle bir marka vermiş. Biraz bana yabancı geldi ama aldım. Parçacıya güveniyorum arkadaşlar. İskenderun'da Fatih Ticaret. Ondan sonra yağ diyor. İlle de inat etti, bu marka verdi. Castrol'a yazdık. Yeni kapak yapıyorsun. Bunu kullanma şimdilik daha iyi dedi. Zaten ilk yağ değişimi, bundan sonraki yağ değişimi biraz daha erken olacak. Antifriz. Bu antifriz direkt konulan ama ben bunun üstüne su koyarım arkadaşlar. Yani bizim konumuz hani antifrizin özellikleri falan değil. Neyi kaç liraya aldığımla ilgileniyorum. Şimdi çok uzatmamak istiyorum. Conta 200 TL. Conta dediğimiz bu. Markası Oto Conta. Ben bu sevdiğim bir marka arkadaşlar. Yerli, güzel, hoşuma gidiyor. Kalınlığında iyidir yani. Az kalın olması da benim için daha makbul. Sonuçta kapağı taşladık. Evet. Ondan sonra şurada bir şeyimiz var. Arkadaşlar, egzoz emme manifold contamız. Şu pullarımız. Arkanın önün şeyleri var arkadaşlar. Çok güzel bir set. Bunu da böyle üstüne koyduk. Bunun fiyatını ben burada bulamadım. Bulamadım ama şu mu acaba? Neyse. Buji kablosu. Buji kablomuz kaç liraymış? 100 lira. Su pompası. Aha, geldik. Bir dakika. Arkadaşlar su pompamız komple bu şekilde. Bakın şimdi. Şimdi gelsin de bu şuralardan Allah'ın izniyle su kaçırsın. Bakın. Cam gibi. Bu iş böyle olacak arkadaşlar. 450 lira için bu adama tutup da bir daha bu masrafı yaptırmamak gerekiyor arkadaşlar. Yani 450 liralık bir şey yüzünden. Burada başka aldıklarımız. Tekrar hortum alındı 20 TL'ye. Hortumcu da yok. Ha, burada hortumlar komple, şu hortumlara 100 lira dedi ama iki kere daha parçacıdan çıkıp hortumcuya gitmem gerekti. Bunun içinde bir kısmı yoktu. Bu hortumları tek tek takarken siz de yerlerini göreceksiniz. Termostat 120 lira arkadaşlar. Tekrar hortum aldım demiştim. Civatalar nerede? Onları da göstereyim. Evet arkadaşlar. Bütün civatalarımızı da yenisiyle değiştirdik.
Değiştirdik. 6 tane arka kapağın, 6 tane de ön tarafın. Ondan sonra bir de şırlak aldık. Bunu da bu arkadaşın hesabına aldım. Aslında bunun tamircinin elinde olacak. Müşterinin hesabına yazılmayacak ama ben de onun yerine kendisine sıvı conta aldırmadım arkadaşlar. Sıvı contayı ben kullanacağım. Şimdi termostat hakkında biraz konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, arabaya üst kapak yapılmış. Şimdi buradaki masraf şuraya kadar parçacıdan aldığım 1850 lira. Üstüne 20, 20, 40, 30 daha 70, 120 daha 190, 200 de yani 2050 lira sadece araca parça almışız. Bakın üst kapak yapacağız diye. Üstüne de 1450 lira da üst kapak yemiş tek başına, yalamış yutmuş, cort diye yemiş. Ne olmuş? Ah, ah çocuk ah. Neyse, ne olmuş? Toplam daha selamun aleyküm derken araç ne kadar para yemiş? 2050 lira buradan, 50'yi boş ver, 2000. 1450 oradan, orayı 1500'de, burayı da 2000'de 3500 lira yemiş. Sen tutup bu termostatı değiştirmezsen arkadaş olmaz ya, olmaz. 6 ay sonra da termostatı bozulacak. Ya erken düşük derecelerde açacak, motor ısınamayacak. Tüpte yakıtı aracın artacak. Ya hiç açılmayacak, contayı yaktıracak. Şu hortumlar o tanesi 20 lira falan yani. Bunlar değişecek arkadaşlar. Şimdi araç sahibi tutup da bir daha 5 ay sonra, 3 ay sonra bir de kayış koptu, sündü, öttü, ses yaptı diye uğraşmayacak yani. Mümkünse yaptığımız bölgeyi tertemiz yapmamız gerekiyor mantığıyla çalışan biriyimdir. Termostatımızı ya odaklan arkadaş ya, of of. Neyse şöyle yapayım. Heh. Bakın şimdi. Şurada bir yerde yazacak. Ben bulayım. Ha. <clears throat> 80, hadi 86 santigrat derecelik almışım. Bakın 86'lık. Özellikle 86'lık istedim. Bu araca hem ek soğutma sistemi yapacağız arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşacağız. Hem de adını siz deyin.
Motorun en uygun çalışma sıcaklığı 90 derecedir. 86'da da bu açmaz. 80'de başlar. Yani böyle çok az da olsa açılmaya başlar. Bunun zaten beraber testini yapacağız. Testini yapmadan da yerine takmayacağız. Düşük ısıda çalışan motorun da neyle karşılaştığını da size göstereceğim. O devir daim kütüğün niye öyle olduğu hakkında da biraz görüşeceğiz. Şimdilik bunlar böyle dursun. Ben üst kapağımın kılavuz işine devam edeceğim şimdi. Bu video böylece paylaşılacak arkadaşlar. Hayırlı günler, hürmetler, saygılar.